Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, Five Nights at Freddy's'in Freddy's dördün ikinci gecesiyle beraberiz. Bu oyunun demosu, söylediğim gibi bir korku oyunu. Hiç oyunu anlatmıyorum. Direkt ikinci geceden başlıyoruz. İkinci gece. Size şunu söyleyebilirim. Birincisi gibi kolay olmayacak. Kesinlikle. Fazla konuşmayacağım. Dinlemek gerekiyor. Hemen geldiler. Lan ne oluyor? Evde bir şeyler oldu. Koş. Ortaya bak. Geri gel, arkaya bak. Sola. Sağa. Bir şey var. Duydum. Bir şey yok da. Sola bak. Lan yürü git. Demin duymuştum, yemin ederim. Saat bir oldu. Sola. Tamam. Ortaya bak. Bir sesler geliyor. Lan tekmeyi vuracağım bunlara ya. Ses var. Hiç bakma. Hiç bakamadım. Bir daha bak. Sesler geliyor evden. Allah! Allah! Allahu Ekber. O neydi lan? Oh. Oh. Aklım çıktı. <laughs> O neydi şimdi ya? Bir şey duymadım ki. Devam. Saat de iki olmuştu ya. Kim şimdi gidecek ikiye kadar?
Hızlı oynuyorum şu anda. Çat çat. Saat ikide geliyorlar, onu anladık en azından. Saat ikide coşkuyu veriyorlar. Bir ses duydum ama Allah, ışığı yaktım. Allah! Ya! Oğlum o ne ya? Ya kalbim duracak, korkudan bağıramadım, Allah diyorum ya. O kuş mu o, ne o? Civciv geliyor, aklımızı çıkartıyor burada ya. Bir daha deneyeceğim. Hırs yaptım. Hadi. Saat iki bile olmamıştı. on ikide geldi. on ikide. Şu an sesi açtım biraz. Telefonumu da telefonu da burnuma soktum, bakalım. Dön abi, tamam. Ortaya bakma, orta zaman kaybı. Lan. Yanlış bastık. Bak hep bu sağ kapıdan sıçrıyor. Maymun herif. Bir sesler var. Uf. Git lan. Selektör yapayım mı? Çek saat ticari. Vay, <laughs> espri yapıyoruz da. Şimdi aklımızı alacaklar ha. Hop hop hop. <laughs> Saat bir. Evet bak şu an hissettim. Şimdi korkabiliriz. Ha, tamam. Çok gerildim şu anda.
Bir de zifiri karanlık olması. Oo. Serseri mayına bak. İki oldu. Lan yürü git. Çok gerginim. Üç oldu. Geçiyor muyuz yoksa? Kapat. Dön, hiç bakma, hiç bakma abi. Geliyor, bir şey geliyor lan. Lan. Oğlum bir şey geliyor lan. Bunlarmış. Evet tamam, çok iyi. Lan yürü git. Demin lan tekmeyi vuracağım şimdi ağzına. Dört oldu. Dört oldu hadi. Kapat. Duydum. Kapat. Dön abi, hiç bakma. Arkaya bak. Abi bir basın gidin ya. Allah'ınızı. Evet dört oldu. Hala dört. Süper. Lan! Ya bir yürü git be. Saat dörtte gelinir mi ya? Çok sinirim bozuldu ya. Saat dörtte ayıptır ya gelmek. Son bir kez daha deneyelim. Son bir kez daha, yoksa çok sinirlendim şu an gerçekten. Dörtte gelinir mi lan? Ayıp denen bir şey var.
Bak bir de o bir şey geliyor. Hep o sarı civciv geliyor. Diğerleri diğerleri insaflı. O sarı olan sarı. Aklımızı aldı ya. Ben temin ona selektör yaptım, o tırstı biraz. Onu ben fark ettim. Bir şey geliyor lan. Ne oldu oğlum? Ayak sesi geliyor ya fazla. Ben selektör yapınca o tırstı. Abi çıkmayın, gözünüzü seveyim çıkmayın ya. Bak bak bak. Pe ilk bu geliyor ulan. Ulan işin gücün yok mu? Git. Git orada bak mutfak var. Soldan ilk kapıda mutfak var. Gir yemek ye. Git bir şeyler yap ya. Ne bana geliyorsun? Bu soldaki hiç, hiç çıkmadı. Şu ortadaki de çıkmadı dolaptan. Saat bir oldu. Ya temin dörde kadar gelmiştik ya. Bir şey geliyor. Dön arkaya. Bir şey geldi, buraya geldi. Yo. Bak. Bana selektör yaptım. Kapat. Koştu. Sarı seni civciv. Allah! Artistliğin kime lan senin? Artistliğin kime senin? Hiç de korkmadım. Hiç. Hiç de şey yapma yani hiç. Hiç havaya girme, hiç korkmadım. Orada bile olmadım. Üf, çok sinirim bozuldu bu oyun ya. Çok oyun sinirimi bozdu gerçekten. Konuşamadım. Neyse arkadaşlar, bu oyunu burada bırakalım bence. Çünkü ben geçemiyorum. Başka oyunlarda, başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.